Elini, merhamet elini her an yoksullara uzattık. Ve biz bunu yaparken bizi ne diye damgaladılar? Bunların yaptığı sadaka kültürü dediler. Bunlar sadaka dağıtıyor dediler. Devlet sadaka vermez dediler. Yahu devlet sadaka vermiyor zaten. Devletin bu yaptığı bir iane değil. Devlet demokratik, laik, sosyal bir hukuk devleti olmanın gereğini yerine getiriyor. Yani görevini yapıyor. Olması gerekeni yapıyor. Çünkü devlet fakiri fukarayı, garibi gurabayı arayıp bulacak. Bunun gereğini yapıyor. Valilerimiz bunu yapıyordu. Kaymakamlarımız bunu yapıyordu. Bunu yaptıkları için eleştirildiler. Hatta şu anda yargıda olan valilerimiz var. Bunu yaptıkları için. Bunu yaptıklarından dolayı siz bunu AK Parti'ye oy gelsin diye yapıyorsunuz dediler. Kömür dağıtırken bunu dediler. Erzak dağıtırken bunu dediler. Aydan aya belli bir ücret kendilerine verilirken bu fakir fukara ailelere bunu söylediler. Ya bu sosyal adaletin gereği. Devletin sosyal yapısının gereği. Sadakayı devlet dağıtmaz. Sadaka zenginin işidir. Zengin bir bireye bunu verir, sağ elin verdiğini de sol el görmez. Bu anlayışla yapılır. Bunlar kitabında çünkü sadaka diye bir tanım yok. Sadakayı zaten bunlar tanımlayamazlar. Çünkü onunla da işi gücü yok bunların. 8 yıl boyunca yaptığımız ve şu anda da devam eden yardımlarımız başta ana muhalefet partisi olmak üzere rakiplerimiz tarafından kıyasıya eleştirildi. CHP bu ülkedeki kronik yoksulluğun zaten en baş müsebbibi olmuştur. 8 yıl boyunca yoksullukla mücadelemizi de CHP hiçbir zaman içine sindirememiştir. Eski genel başkan da, şimdiki genel başkan da her fırsatta sosyal yardımlardan dolayı hükümeti hedef yapmışlardır. Kadere bakın ki seçimin hemen öncesinde sandık yaklaşırken CHP bütün söylediklerini, bütün eleştirilerini, hatta hakaretlerini unuttu ve seçim öncesinde nihayet sosyal devleti hatırladı. Bizi şimdi taklit ediyor güya. Bizim politikalarımızı taklit ediyor güya. Ama maalesef ölçüyü, hesabı, kitabı karıştırarak bol keseden dağıtmak gibi bir hatanın içine girdi, bir yanlışın içine girdiler. Tabii ben CHP Genel Başkanı'na kaynak ne diye sormuyorum. Muhatabım da değil. Artık CHP'de kaynağın ne olduğunu herkes biliyor.
Aslında CHP'de bir kaynak sorunundan ziyade ciddi bir küçükler için aritmetik, büyükler için matematik sorunu var. Ciddi bir dört işlem sorunu var aslında. Önceki gün CHP Genel Başkanı İstanbul'da çok önemli bir proje diyerek aile sigortası projesini açıklıyor. Ya sen SSK Genel Başkanı iken SSK'yı batıran kişisin. Devraldığında SSK zararda değildi. Artı veriyordu. Devraldığın andan itibaren 7 yıl mı kaldın, 8 yıl mı kaldın, 9 yıl mı kaldın? Hep zarar. Zarar, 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 zarar. Hep açık verdin ve artarak. Bunu bütçe görüşmelerinde zaten belgeleriyle açıkladım. Orada da söyledim. Ya sen busun. O zaman da zaten hep batıktın. Gene batıksın. Değerli arkadaşlarım, yaptığı hesap şu. Lütfen dikkatle dinleyin. Benim milletim zaten buna inanmıyor. Bunu biliyorum da. Ama yine burada bir hatırlatalım. Türkiye'de 12 milyon 715 bin yoksul var diyor. Tabii bu herhalde kayıt altıdır. Kayıt dışını unutmuş. O da var. Yoksul ailelere en az 600 lira, en fazla 1250 lira maaş bağlayacağız diyor. Arkadaşlar dikkat edin. 600 lira en az, 1250 lira en fazla. Onu da neye göre? Çocuk sayısına göre mi diyor, neye göre diyor bilemiyorum. Bunun da bütçeye yükü ne biliyor musunuz? 715 bin yoksul varsa bunlara ayda en az 600 lira verseniz yıllık bütçeye maliyet 24 milyar Türk lirası. Ben tabii en azından hesap yapıyorum şu anda. Yükseğini yapmıyorum. Ve söyledikleri rakamın 3 katından fazla çıkıyor. Ortalama hesaplarsanız ayda 925 lira yapar. Yıllık bütçeye maliyeti bu defa 36 milyar lira. Söyledikleri rakamın 5 katı. Allah aşkına çok önemli bir projeyi kamuoyuna açıklarken oturup bir hesap yapmadınız mı? Sizin akıl hocalarınız kimler? Kılavuzunuz kim? Bir hesap makineniz yok muydu? Böyle ciddiyetsizlik olur mu? Daha ilk açıklamada çarpmayı, bölmeyi, çıkarmayı, toplamayı yanlış yapıyorlar. Yalan yanlış rakamlarla milletin karşısına çıkıyorlar. Bu sadece umut simsarlığı değildir. Bu aynı zamanda dört işlemi dahi yapamama durumudur. Bu büyük bir skandaldır. Başbakan yardımcımız hatalarını ortaya çıkarıyor. Hatayı düzelteceklerine siz hesap kitap bilmezsiniz diyor.
Hakaret üstüne hakaret ediyor. Ben daha önce de söyledim. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na aday olduğumda beyefendi bu vaadini dile getirdi. Şu anda sen CHP'nin genel başkanısın. Hadi bakalım. Belediyelerinde bu projeyi hayata geçir. Hadi dürüstsen, samimiysen, genel başkansın. 3 tane büyükşehir belediyen var. Bak ilçe belediyelerini konuşmuyorum. Antalya'da, İzmir'de, Mersin'de o vaadinin arkasında dur. Sıkıysan bunu yap. Hadi uygula. Ya iktidara gelemeyeceksin zaten. Bekleme. Hiç olmazsa burada bunu uygula. Göster bunu. Çünkü İstanbul'da ben Büyükşehir Belediye Başkanı olursam şunu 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 yapacağım, şu kadar aileye şu kadar para vereceğim dedin. İşte Antalya'da, Mersin'de, İzmir'de hadi buyur uygula. Yap. Elini tutan mı var? Hadi yap. Orada da çok başarılı belediye başkanların var maşallah. Onlar vasıtasıyla bunu sürdür. Yapamaz. Arkadaşlar, mızrak çuvala sığmaz. O hale geldi. Yapamazlar. Yatırımlarına bakın, her şeyine bakın. Yapamazlar. Ya öyle bir durum var ki, bakın samimi bir tavsiyede bulunacağım ben CHP Genel Başkanı'na. Bakınız, adayken kağıthaneye kağıt tepe dedi. Oy vereceği sandığı bulamadı. Herkesi hayır demeye çağırdı, kendisi hayır diyemedi. Bunlar tabii şeylerdir. İnsanlık halidir. O kadar ileri gitmeyeyim. Her insanın başına gelir değerli arkadaşlar. Ama kendinize iyi bir ekip seçmezseniz bu tür hadiseler başınızdan eksik olmaz. Kendinize iyi bir ekip, iyi bir kılavuz seçerseniz o zaman bu tür zorluklar yaşanmaz. AK Parti'nin başarısı işte gurur duyduğumuz bu kadronun, bu ekibin sizlerin sayesindedir. Türkiye'ye 8 yıldır tarihi seviyedeki başarıları işte bu ekip yaşatmıştır. Ekip iyi olmazsa patinaj yaparsınız. Koşu bandında enerji tüketir, bir adım yol alamazsınız. Ben bir kez daha Türkiye'ye yaşattığınız başarılardan, sevinçlerden dolayı sizlere şükranlarımı sunuyorum. Sizler aracılığıyla tüm teşkilatımıza, tüm vatandaşlarımıza en kalbi selamlarımı iletiyorum.
Allah yolumuzu açık etsin diyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Değerli arkadaşlarım, Muş Malazgirt İlçe Başkanımız Mehmet Doğan'ı 16.2.2011 günü Ankara Keçiören Sanatoryum Hastanesi'nde kaybettik. Kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz. Rabbim taksiratını hasenata tebdil etsin inşallah. Sizleri de selamlıyorum. Hemen.
Yapalım bunu değil mi?
Yalova değil mi? Ne diyorsun?